Zayıfım amına koyayım. İlk defa bu kadar zayıf karakter var. Ha siktir, sen yanlış yere geldin kardeş. Adam neye uğradığını şaşırdı lan. Bak şu da burada. Bunu da şöyle şuradan arkadan alırsak güzel olur. Senin cürmün ne lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün Ceyda Ersoy ile oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi altın V I P'de aldık arkadaşlar bunları biz. on bir milyon altın harcamıştık. altmış günlük olarak aldık. Böyle insan görünümü böyle çok seksi bir görünüşü var tabii ki de. Kurtu da böyle abi. Kurtu da hoşuma gitti. Daha ilk defa deneyeceğim gençler. Yıkımda denemek istedim ben de. Şöyle bir hazır verirlerse başlayacağım. Hani şöyle bir hazır versinler bakayım. Aynen şöyle başladık gençler. Umarım eğlenceli bir video olur. <clears throat> Dur abim, şu kum fırtınasını denemek istedim arkadaşlar. Yıkımda işe yarıyor mu karakter falan diye. Yani yıkımda büyük ihtimal yarar çünkü çok seri vuruyor karakter. E, sol klik ile. Bayağı bir seri vuruyor yani. Bu karakterde takla vurmayacaksınız abi. Sadece sol klik yapacaksınız, o kadar. Abi şunun görünüşe falan bak ya. Kurt bakışını da çıkardım bilerekten arkadaşlar. Daha yakından görmek için. Şunun sesini biraz açayım. Abi şunun gidişe midişe bak ya. Efsane karakter. Harbi diyorum bak, efsane. Lan. Dur dur dur. Lan bu nasıl bir kükreme? Abo. Kara efsane. Dur abi ben şuraya bir dalsam. Abi ikisini aldım da. Diğerini alamadım ya. Dur abi dur. Ben bir üstten bir basayım. Bu adam nerede? Üstte aynı. Yani gençler bununla M beş yüzde kafa yemeniz de çok zor yani. Aynen. Bu adamı da aldık arkadaşlar. Bununla gençler M beş yüzde kafa yemeniz imkansız gibi bir şey yani. Çok zor abi. Yani şöyle diyeyim gençler, karakterin kafası küçük olduğundan dolayı yani kolay kolay kafa yemiyor bu karakter. Yani bir de çok seri, seri koşuyor, seri de vuruyor yani. Bu yaklaşık gençler bu bir buçuk senedir falan oyunda bu karakter. Fakat satışa sunulmuyordu. Yani böyle altın V I P'ye falan getirmesi çok güzel olmuş. Fakat abartmışlar abi. Nasıl diyeyim, üç yüz milyon artı altın harcayınca yüz seksen günlük eşyalar falan veriyor. Hepsi de dandik dundik.
Nasıl bir cümle olduysa çözemedim. Abi şunu ben bir alayım. Kafa atacak, kafa atacak. E T S R'leri rastgele tarıyor moruk. Abi ben şuradan bir hemen bir zıplayayım baba. Hah tamam. Gençler bugün bu karakterle oynayacağız yani bayağı bir. Yani oyunun yani zevki bayağı bir çıkıyor bu karakterlerle. Çünkü hem hız bakımından hem de vuruş bakımından yani seri seri öldürebilirsiniz. Ya şunu diyeyim. Ateş Barut'tan daha iyi diyebilirim bu karaktere gençler. Abi şunun memelere bak. Memeleri sarkıyor lan karakterin, bak bak. <laughs> Abi kükremesi falan çok, ne bileyim abi. İlk defa kullandım böyle bir karakter. Yani kükremesi falan çok değişik yani. Abi buna bak, seri seri kaçacaksın bundan. Sonra şunu şöyle alacaksın. Alamadık tabii ki de. Biz neyse şuradan basalım kanki. Oo, bizim bölgeyi işgal etmişler. Öleceğiz abi, kesinlikle öleceğiz abi. Dur lan dur dur. Oradan bir kişi alaydım iyi olurdu da. Ne diyor? Kamp rütbenizi atladınız. Kaos'tan yani. Gençler Kaos'a da katılmayı unutmayın mutlaka. Yani şu sarı şeye katılın gençler. Bu ne oluyordu? İsmini unuttum da. Medusa, Medusa aynen. Medusa kampına katılmayı unutmayın. Şu anda Medusa önde gençler. Burada, bu arada gençler odaya gelen herkese teşekkür ederim. Abi adamlar rushlıyor ya. Şuna bak, katli matem falan fistan almışlar. Yani katli matem çıkartan çıkartana ya. Abi şunu ben bağlayayım hemen. Aynen bunu aldık. Nice. Nice hocam. Şöyle şuraya ben bir dalayım abi. Abi ya üç adam aldık öldük. Neyse sıkıntı yok ya. Yani karakter bayağı bir efsane gençler. Onu diyeyim yani. Yani on bir milyon altınız varsa değecek bir karakter. altmış günlük abi, boru mu? altmış günlük efsane karakter. Şu anda dört sıfır oldu da. Dur bakayım. Videoya selamlar demiş. Sana da buradan selamlar. Abi karakter uçuyor ya bildiğin. Dur abi dur. Şurada ne yapıyor? Ya ben seni alamayacak mıyım lan? İyi. Dur abi dur. Buradan gelen giden yok. Abi tıkla tıkla tıkla. Mouse'u kır, mouse'u kır. <laughs> Abi efsane ya, efsane karakter. Kaçıncı defa deyişim bilmiyorum da. Uçmak yazmış ya. Hepsi hile sanacak ya. Speedhack mi açtın abi? Abi Speedhack'sin abi. O G kurdundan bile hızlı gidiyor ya. O kadar da değil de buna bir O G dövmesi testi yapsak efsane olur ya. Neyse gençler bir el daha atacağız biz. Bu şeyle. Bunda da nereye açalım abi? Evet gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, bu sefer gençler savaş fabrikasında oynayacağız. Esra Ceyda karakterleriyle.
Yani Cicişler. <laughs> Neyse devam edelim. Umarım burada da bir eğlenceli bir video olur. Şöyle oyuncular yüklensin. Gerçek Wolfteam'ci kimdir diye bir şey yazdı abi. Geçen de video izledim abi. Wolfteam'ci klanında hile barındırmaz falan filan. Wolfteam'ci markadır falan fistan diye bir video izledim de. Abi Wolf Team'cilerin zaten yarısının, yarısından çoğu klanında hile barındırıyor yani. Bu gerçek bir Wolf Team'in bir gerçeği. Neyse şuradan basalım abi biz. Aha gene geliyorlar bak. Gene geliyor bak. Gene geliyor moruk. Şunu alırsam çok güzel olur abi. Adam deli oldu yalnız. Adamın beyni, beyni yandı abi. Diğer adam nerede? Diğer adam burada bir yerde ya. Neredesin kardeş? Dur bakalım üstte bir çıkayım ya. Abi çık şu üstte lan. Çık lan çık. Abi yok artık amına koyayım. Elimden gelse karakter şeye çıkacak lan. Üste çıkacak abi. Neyse ben şöyle bir kükreyim yukarıya, ben bir çıkayım abi. Bunlar yukarıda bizim adamları indiriyorlar. Teker teker. Bak haber de yok bak. Neyse bunu aldık abi, güzel. Zaten bir kişi kalmış. Bir kişi de biz aldık. Şöyle birinci elden güzel bir şey yaptık abi. Siftahı açtık diyelim. Video mu yazmış? Video gençler. Video. Size de selamlar arkadaşlar. Gelen herkese de teşekkürler. Odaya geliyorlar abi adamlar sağ olsunlar. Neyse bunu aldık abi, güzel. Şuradan ben bir kaçayım. Oo hassiktir. Adam ne yaptı lan? Adam bir vurdu abi. M beş yüzde fena vurdu. Hile mi değil mi gerçi bilemem. Orasını da rütbesi ezik de. Şimdi adama şey yapmadan hile diye damgası vurmayalım abi. Hile damgası vurmayalım. Yine de evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle biz bir üste çıkarsak efsane olur ya. Dur bakayım şuraya çık abi. Buradan direkt rushlayalım abi. Rush bir, rush bir. Dur abi. Daha iyi kafa atan eleman nerede lan bana? Bala göte bir tane daha atar da. Bak adamın tarayışa bak lan. Panel tarıyor bak bak bak. Abi şimdi sağdan soldan geliyor da adam bizim bizi indirir. Böyle kurt korumayı da yapalım da. Az siktir adam gelmiş lan. Adam gelmiş abi, ne yapıyorsun sen?
Orada adam var lan, adam var lan. Helal lan. Dur abi ben şuradan ben basayım abi. Gel kardeş gel. Abi şunu alırsak çok güzel olur. Hadi lan, hadi lan öl lan. Bak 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 beni bıçaklayacak. Bak bak elemana bak. Sen kimi bıçaklıyorsun lan? Abi adam yalnız oyundan çıktı. <laughs> Öleceğini bildi, oyundan çıktı. Yok artık. Dur. Neyse güzel bir başlangıç yaptık abi. İki el oynayamadık ama şimdi güzel oynadık. Dört adam aldık. Yani karakter gençler çok seri vuruyor da. Yani denk getirebilirsin yani. Toplu bir şeye dalmayacaksın. Ayrı ayrı duranları öldüreceksin. Yani toplu yere da dalarsan adam öldüremezsin yani. Adam akıllı adam alamazsın, onu diyeyim. Yani bunda bir de takla atmayacaksın gençler. Gel kardeş gel. Öleceğiz bak şimdi lan, kafaya sıkma lan. Bu benim hakkımdı birader. Bak bunlar bir çatışma içindeler de dur bakayım. Tünele münele gelen var mı abi? Yok. Dur şimdi nereden gidelim biz? Yine aynı şuradan bas bakalım. Asiktir adam aşağıya atladı. <laughs> Şunu alayım abi ben hemen. Aynen bunu aldık, güzel. Bir arkadaş gelir diye bekledim de gelmedi ya adam. Dur. Üste çık abi, üste çık. Aha üstte duruyor bak. Bak bunu nasıl alırım ben. Tamam buna vurduk bir tane. Abi ben şuradan direkt ben kaçayım. Bak biri de bomba kuruyor zaten orada. Dur abi dur. Hop hop hop. Hop kardeş. Hah bunu da aldık. Nice. Bir tane adam kaldı gençler. Bir tane adam da alırız ya. Bu nerede lan? Dur dur. Helal lan, bombayı imha etti adam. Dur abi şöyle. Benim şeyler nerede? Bir saniye. Heh. Devam ediyoruz gençler kaldığımız yerden. Şöyle abi ben bir üste çıkayım. Bak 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 bak. Ben oradan geçemeyecek miyim lan? Ben tığ gibi karakterim amına koyayım. Zayıfım amına koyayım. İlk defa bu kadar zayıf karakter var. Az siktir, sen yanlış yere geldin kardeş. Adam neye uğradığını şaşırdı lan. Bak şu da burada. Bunu da şöyle şuradan arkadan alırsak güzel olur. Senin cürmün ne lan?
Dur abi şuradan üste çıkarsam güzel olacak bak. Üstte büyük ihtimal adam falan vardır. Lan üstte adam yok lan. Bu ne hocam? Bu ne? Kardeş ölsen şöyle. Tamam, bunu da güzel oynadık abi. Bu el de güzeldi. Gençler, bu Esra Ceyda'yla Diriliş'i kapıştırmak istiyorum gençler. Bu videoya, yani buraya kadar izleyenler varsa <coughs> yaklaşık üç yüz like'a Diriliş versus Esra Ceyda karakterleri gelir gençler. Unutmayalım. Dur abi, bunlar nereden geliyor? Gene aşağıda bir kişi var abi. Hop, nerede lan bu? Abi adam deli oldu yalnız ya. Adam bir geliyor amına koyayım. İçeriye girmekten geri vazgeçiyor lan. Aynen, bu adamı da aldık, güzel. Abi şuradan ben bir yukarı doğru çıksam diyorum da yukarıda adam kalmadı lan. Abi sen bir öl kardeş. Lan kase atmayın lan. Zor oluyor diyor, kase atıyorlar lan ibneler. Hah gel. Öyle bıçakla dolaş. Abi bak ikinci kaseye atacak bak. Neyse gençler. Bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.